Endülüs'ten bir hatıra. PİSKOPOS'UN FERYÂDI. Müslümanların ilim ve fendeki ilerlemelerini, onların güzel ahlâkını yakından görüp öğrenmeleri üzerine Avrupalı hıristiyanlar arasında müslümanlar gibi Arapça öğrenme, onlara benzeme yarışı başladı. Hristiyanların bu haline hayıflanan Kurtuba Piskoposu, dindaşlarımdan pek çoğu Arapça şiir ve hikayeleri okuyorlar. İslam alimlerinin eserlerinde yanlışlıklar bulmak için değil, bilakis Arapçanın doğru, açık ve zarif üslubunu öğrenmek için inceliyorlar. Yazık ki bütün Hristiyan gençleri değerlerini gösterebilmek için sadece Arap dili ve edebiyatını öğreniyorlar. Büyük bir gayretle Arapça kitaplar okuyorlar. Bunlar üzerinde araştırmalar yapıyorlar. Yaptıkları ile de övünüyorlar. Buna mukabil kendilerine Hristiyan kitaplarından bahsolununca onların kıymet vermeye değer mahiyette olmadıklarını umursamaz bir şekilde cevaplandırmaktadırlar. Ne acı! Hristiyanlar bilhassa kendi dillerini unutuyorlar. Binlercesinin arasından bir kişi bile Latince mektup yazmayı bilmezken pek çoğu zarif Arapça ile maksatlarını ifade etmekte ve bu dilde üstün bir sanatta şiirler yazmaktadırlar şeklinde Müslümanlara hayran olan dindaşlarından dert yanmaktadır.